Fransa'da başladığınız zaman okula kaç yaşından itibaren başlıyorsunuz? Fransa'da on commence l'école à partir de trois ans. trois ans. üç yaşından okula başlıyoruz ve e, okula işte Türkiye'deki gibi anaokulundan başlıyoruz. Anaokul Fransızcası nedir? Anaokul Fransızcası la maternelle, école maternelle. Ve e, maternelle'de üç senemiz geçiyor bizim. İşte üç yaşında e, başlıyor ve üç yaşında e, işte göreceksiniz e, maternelle'deki o e, sınıflar çok kolay çünkü bölüm bölüm ayrılıyor. İşte ilk önce petite section'dan başlıyoruz. Section bölüm demek zaten. Petite section. E, P S olarak da duyabilirsiniz ama genellikle petite section olarak duyacaksınız. Petite section küçük. Küçük bölüm. İşte üç yaşında oraya geliyoruz. Küçükten sonra işte orta bölüme geçiyoruz. Moyenne section. Ve burada işte bir sene geçtiği için dört yaşında oluyoruz. Ve um, anaokulu işte petite, moyenne, küçük, orta, büyük kaldı. Büyük de nasıl deniyor? Çok kolay. Grande section. Ve anaokula işte beş yaşında grande section'a gidiyoruz ve anaokuldaki son senemizi geçirmiş oluyoruz. Ondan sonra işte devam ediyor eğitim yılımız. Şöyle bir küçültsem hop daha güzel oldu. Maternelle anaokul dedik. Anaokuldan sonra ne geliyor? İlk okul geliyor değil mi Türkiye'de? Fransa'da da ilkokulun Fransızcası nedir? İlkokul. On appelle ça l'école primaire. En primaire. Maternelle, primaire. Ve primairede işte ilk senemiz altı yaşında giriyoruz e, ilk sınıfa. Ve primaire'in ilk sınıfının ismi e, burada şey işte petite, moyenne, grande section demiştik ve demiştim ki P S, M, e, M S ve G S kullanmıyoruz. Ama artık işte primairede daha çok işte cours préparatoire demek yerine C P olarak söylüyoruz. Yani ilkokula girdiğiniz zaman ilkokulun ismi Fransa'da C P. C P'nin açılımı ise cours préparatoire. Hazırlık sınıfı. İşte ilkokula giriyorsunuz ve artık eğitim hayatınıza yavaştan başlamış olacaksınız. Çünkü yavaş yavaş her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Yani Fransız, e, Fransızcanın temellerini ve eğitim dünyasının tüm temellerini yavaş yavaş size öğretmeye başlıyorlar. altı yaşında. Cours préparatoire. İlk senemiz C P. İkinci yılımız artık e, yedi yaşına e, varıyoruz. yedi yaşında C P'den sonra işte C P ilk sınıf, C P'den sonra C E un. Cours élémentaire première année. Cours élémentaire première année C E un. Burada işte Türkiye'deki gibi ilk okulda ne öğreniyorsanız burada da hemen aynı şeyleri öğreniyorsunuz. Élémentaire, temeller e, demek oluyor. Ve eğitim e, sürecinde işte C E un, première année dedik çünkü ikinci senesi de geliyor. E, İlkokulun üçüncü senesi C E deux, cours élémentaire, deuxième année. Ve burada sekiz yaşında olmuş oluyoruz.